Arkadaşlar, maalesef sahipsiz memleket. Maalesef bu memleketin herhangi bir siyasetçisi, herhangi bir milletvekilisi dünden beri bir tek kelime bile konuşmadılar. Yazıklar olsun. Bu halkın siz oylarıyla seçildiniz. Hiç mi bir bu halkın hiç mi emeği yok mu sizde? He? Ne olmuş size? Bakın biz dünden beri buradayız. Elazığ medyası, Elazığ basını, Elazığ vekilleri, Elazığ büyükleri, bakan yardımcıları, Mehmet Ata denen arkadaşlar gece yarısı operasyon hakem değiştiriyor. Siz hiç mi bu memlekete sahip çıkmıyorsunuz? Bakın bugün burada gördünüz. TFF hakemi değiştirdi, hakem maçı katletti. Ve daha maç bitmeden, maçın son düdüğünü çalmadan bütün herkes sahaya girdi. Polisin bir tanesi müdahale etmedi. Benim futbolcularım dövüldü. Benim teknik heyetim dövüldü. Yazıklar olsun. Şu anda burada bir tane odada kalmışız, dışarı çıkamıyoruz. Biz memlekette böyle mi yapıyoruz? Memleketteki polisler bize adım attırmıyorlar. Biz bu memleketin vatandaşı değil miyiz? Bu memlekette yaşamıyoruz.